Evet arkadaşlar, geldik denklem ve eşitsizlik sistemlerinin son meselesine. Baba kalem sorular. Hadi bakalım nasıl bir zor soru yazmışım. F, G ve H fonksiyonları verilmiş. Yukarıdaki dik koordinat düzleminde. F eksi G büyüktür 0, G eksi H büyük eşittir 0 eşitsizliklerin ikisini de sağlayan x değerleri A kümesini, ikisini birden sağlamayan x değerleri B kümesini oluşturuyor. Buna göre A birleşim B'nin değili, olumsuzu, olmayanı hangisidir diye soruyor. A'yı bulacağım, B'yi bulacağım, birleştireceğim, haricindeki sayıları alacağım. Başlayalım. F eksi G'nin sıfırdan büyük olduğu değerler. Yani F'in G'den daha büyük olduğu değerler. F hangisi? F mavi olan. G hangisi? Kırmızı olan. H hangisi? Yeşil olan. Maviden, aslında ben öyle yazayım, mavi. Hatta burada yazayım. Mavi büyüktür. Kırmızı olanları istiyorum. Mavinin kırmızının yukarısında bulunduklarını istiyorum. Nerede bulunuyor? C'nin sol tarafında bulunuyor. Yani eksi sonsuzdan C'ye kadar olan yerlerde mavi kırmızının üstüne dikkatini çekiyorsa. Sonra altına iniyor. Sonra E'ye kadar altına, E'den sonra yine üstüne çıkıyor. Birleşim E sonsuz aralığı. Bu arkadaşlar A kümesini oluşturmuyor. Bu hiçbir şey oluşturmuyor şu anda. Devam edelim. Yukarıyı sağlayanları oluşturuyor. Burada kırmızı büyüktür eşittir. H dediğim şey de yeşildi. Kırmızının yeşilden büyük olduğu veya eşit olduğu yerler nereler? Kırmızının yeşilin üstünde yer aldığı yerler A'nın sol tarafı. Dikkatinizi çekiyorsa A'nın sol tarafına bakarsanız kırmızı yeşilin üstünde. Sonra altına giriyor. Sonra yeniden üstüne çıkıyor E'den sonra. O zaman eksi sonsuzdan A'ya kadar A dahil bu sefer neden eşit de olabilirler diyor. Buraya bakarsanız birleşim E'den sonrası E dahil de olabilir diyorum. Bu ikisini birden sağlayan değerler. Bu ikisini birden sağlayan değerler. A kümesini, ikisini sağlamayan değerler B kümesini oluşturuyor. Peki. A kümesini oluşturan şeyler neler? İkisini sağlamayan değerleri falan bakacağım. Şimdi burası A olsun, burası B olsun, burası C olsun, burası D olsun, burası E olsun, burası F olsun. İkisini de sağlayan değer nedir? A'nın solu C'nin solu. Yani sadece A'nın solunu alacağım. A dahil.
E'nin sağı, E'nin sağı. Burada E'yi dahil almayacağım. Şöyle mi? İkisini birden sağlayan değerler bunlar. İkisini birden sağlamayan değerler. Hadi bakalım. A, B, C, D, E ve F'yi işaretledim. İkisini birden sağlamayan değerler ne demek? Yani ikisinde de olmayan değerleri istiyorum. Bu sefer de ikisinin birleşimi gibi düşünüp olmayanları alacağım. Yani mesela C'nin sol tarafındaki sayılar ya bunu ya bunu sağlıyor. O zaman C'nin sağ tarafındaki sayılar ikisini de sağlamıyor. E'nin sol tarafındaki sayılar ikisini de sağlamıyor. O zaman C dahil sağlamayan değerler arasında C dahil diyeceğim. Burada da E dahil değil diyeceğim. İkisini de sağlamayan değerler E dahil değil. Çünkü birini sağlıyor E. Bu ikisinin arası da bana bayağı yanlış şıklar arkadaşlar. Bana ikisini de sağlamayan değerleri verecek. A birleşim B'nin değili. Bu ikisini birleştireceğim, değilini alacağım. İnşallah yanlış çözmemişimdir. A, C açık aralığı birleşim ikisinde de yok. AC açık aralığı. E de yok. İlk sorudan patladık mı? Patladık. Hiçbir şıkta yok. Hayatımıza devam ederiz. Gerçel sayılarda tanımlı f ve g fonksiyonları için f artı g, f ve f eksi g fonksiyonlarının grafikleri verilmiş. G bölü f'in sıfırdan büyük olduğu eşitsizliği aşağıdaki aralıklardan hangisine kesinlikle sağlanır diyor. Bir kere g'yi nasıl bulacağım? G dediğimiz şey şu arkadaşlar. F artı g ile f eksi g'yi f artı g'den şurayı salladım. F artı g'den f eksi g'yi çıkartırsanız burada 2g'yi bulursunuz. 2g. F artı g ile f eksi g'yi toplarsanız burada da 2f'i bulursunuz. Farkın toplamına oranı 2g'nin 2f oranı, yani g'nin f oranıdır. Bunun büyüktür 0 olmasını istiyorum. Aslında şunu istiyorum. F artı G'den, yani şurası kırmızı fonksiyon, burası mavi fonksiyon, burası kırmızı fonksiyon, burası mavi fonksiyon. Kırmızı fonksiyonla mavi fonksiyonun farkının toplamlarına oranının pozitif olmasını istiyorum. Bu iki şekilde sağlanır. Kırmızı eksi mavi pozitif ve kırmızı artı mavi pozitifken sağlanır. Ya da kırmızı eksi mavi negatif ve kırmızı artı mavi negatifken sağlanır. Ya ikisi birden pozitif olacak ya da ikisi birden negatif olacak. Ortalık karışmadan çözelim bu soruyu.
Kırmızı eksi mavi dediğimiz şey arkadaşlar, kırmızının maviden büyük olması demek. Kırmızı büyüktür mavi demek. Kırmızının maviden büyük olduğu yerler şurası, bakın dikkatinizi çekiyorsa eksi 2'nin sol tarafında kırmızı maviden büyük. 0'ın sağ tarafı ve 5'in sol tarafında kırmızı maviden büyük. Şurada kırmızı maviden büyük, şurada kırmızı maviden büyük. Bu iki taraf için ben şuna bakacağım. Kırmızı artı mavi büyüktür 0 nerelerde oluyor? Kırmızı artı mavi büyüktür 0 olmasını istiyorum. Şimdi sol tarafa bakarsam kırmızı ile mavinin toplamı sıfırdan büyük olmayabilir. Çünkü mavi daha net, hızlı bir biçimde aşağı iniyor olabilir. Kesin değil. Şuraya baktım. Kırmızı artı mavinin pozitif olmasını istiyorsam bakın kırmızının ve mavinin pozitif olduğu 0-2 aralığı ve 4-5 aralığı var. İkisi de pozitif. O zaman toplamları pozitiftir. O zaman 0-2 aralığı 4-5 aralığı olur bana deyip bunu işaretleyeceğim. Ya da diğer taraftan kırmızı eksi mavinin negatif olduğu yer neresi? Bir kere şunları silebilirim ilkinden dolayı. Bunu sildim, bunu da sildim. Bunlar olmaz. Kesin değil çünkü. Yani burada kırmızı artı mavi şekle aldanmayın arkadaşlar. Kesinlikle pozitiftir diyemezsiniz. Bunu söyleyeceğim. Bir de kırmızı eksi mavinin negatif olmasına bakacağım. Kırmızı eksi mavinin negatif olması ne demek? Kırmızının maviden küçük olması demek. O da şuralarda sağlanıyor. Kırmızının maviden küçük olduğu yerlerde kırmızı artı mavinin negatif olmasını istiyorum. Kırmızı artı mavi nerede negatif olur? Şuraya bakınca kırmızı artı mavi negatif de olabilir, pozitif de olabilir. Bilemem. Buraya bakınca kesinlikle pozitif olmaz. Buraya bakınca kesinlikle pozitif olmaz. O yüzden bunlar da olmuyor. O yüzden Denizli nettir. Geçtim. 30 santim uzunluğundaki bir tahta parçası uzunlukları birbirinden farklı iki küçük parçaya ayrılıyor. Bunlardan küçük olanı iki eşit parçaya ayrılıyor. Peki son durumda oluşan 3 tahta parçasından uzunlukları farklı iki tanesinin uzunlukları çarpımı uzunlukları toplamının 4 katından fazladır. Buna göre birbirine eşit uzunlukta olan tahta parçalarından birinin uzunluğu kaç farklı tam sayıya eşit olabilir? Birbirine eşit uzunlukta tahta parçalarından birinin uzunluğuna ben x desem. Bu ne oluyor? İki parça ayırıyorum. Sonra küçük olan parçayı eşit iki parçaya ayırıyorum. O zaman küçük olan parça x, x diye eşit iki parçaya ayrıldı. Tamam 30 santim olabilmesi için en büyük olan parçanın da 30 eksi 2x olması lazım. 3 parça var şu anda önümde. İkinci paragrafta da bana şunu söylüyor. 3 tahta parçasından uzunlukları farklı olan iki tanesinin, şunları aldım, uzunlukları çarpımı, uzunlukları toplamı 4 katından fazladır. Bana bunu vermiş. Eksi 2x kare artı 30x eşitsizliğin sol tarafında şurası 30 eksi x 4 ile çarparsam 120 eksi 4x oldu. Hepsini sağ tarafa atarsam 0 büyüktür. 2x kare eksi 34x artı 120 oldu. Sonrasında ben bunu 2'ye böldüm.
X kare eksi 17x eksi 60. 0 bu sayıdan büyükse bu sayı sıfırdan küçüktür dedim. X eksi 2 neymiş x eksi 2 ya? X eksi 5 ile x eksi 12'nin çarpımıdır bu arkadaş. Küçüktür 0. 5 kökü var, 12 kökü var. Çizdim çizdim, artı eksi artı yaptım. Eksileri karalamam istendi. 5 ile 12 arasında 6 tane tam sayı var dedim. Yanlış dedim. Neden? Bir şeye dikkat etmedim. Zaten sorunun bir tık zorluğu orada. O şey de şu arkadaşlar. Farklı iki küçük parça ayrılıyor. Yani şöyle iki küçük parça ayrılıyor. 30 eksi 2x'e 2x diye parça ayrılıyor. Sonra bunu iki parça ayıracağım. Bunlardan küçük olanı iki eşit parça ayrılıyor diyor. Yani 2x küçük olanmış. O zaman onu da buraya yazayım. 2x küçüktür 30 eksi 2x olmalı. O zaman 4x küçüktür 30 olmalı. O zaman x küçüktür küçüktür 15 bölü 2 olmalı. Yani 7,5'tan küçük olacak. Burada 7,5'tan küçük olan 6 ve 7 var. Cevap 2 diyeceğim atlamadan soruya. Geldim sıradaki soruma. Yukarıdaki şekilde ABCD dikdörtgeni ve DEC dik üçgeni verilmiştir. EHY yani dik üçgeninden hipotenüse inen dikmeye 6 birim diyor. AB BC'nin 2 katı diyor. Hemen onu yazayım. 2x'e x AB BC'nin 2 katı. ABCD'nin alanıyla ABCD'nin alanı 2x kare dikdörtgenin alanı. DEC'nin alanı da 2x çarpı 6 bölü 2. Yani S budur. Yani 2x kare artı 2'ler gitti. 6x eşittir S'tir dedim. Hadi yapalım. S'in de 36 ile 260 arasında olduğunu söylüyor. Burası 2'ye bölündüğü için S bölü 2'den bahsedeceğim ben. S dediğim şey 2x kare x artı 6x'i 2'ye böldüm. X kare artı 3x. 2'ye böldüm burayı da. S bölü 2 18 ile 130 arasında. Hadi ayrı ayrı çözelim sorusu. İlk tarafta x kare artı 3x eksi 18 büyüktür 0 var. O zaman x artı 6 ile x eksi 3'ün çarpımı var. Burada büyüktür 0. Bir kök 3 bir kökü eksi 6. Çizdim çizdim artı eksi artı. Artıları karalamam isteniyor. Eşitlik yok. Sıfırlara bakmama gerek yok. Şu tarafa alayım bir de. X kare artı 3x eksi 130 küçüktür 0. Buradan x eksi 10 ile x artı 13'ün çarpımı var burada. Küçüktür 0. Bir kökü eksi 13, bir kökü 10. Çizdim çizdim artı eksi artı. Eksiği karalamam lazım dedim. Şimdi burada iki şeye dikkat etmem lazım. Birincisi ikisinin kesişimini alacağım. İkincisi x bir uzunluktur, negatif olamaz. O zaman negatifleri kapat. Burada da negatifleri kapat. Yani x 10'dan küçük olacak. X 3'ten büyük olacak. X 4, 5, 6, 7, 8, 9 olabilir gibi duruyor şu anda karşımda.
Gerçel sayıların oluşturduğu küme. Bir kere negatif olamazı söylediğim anda bunlar gitti. 3 ile 10 arasındadır'ı söyleyeceğim ve boş kümeyi de silebilirim. Budur cevap gibi gözüküyor değil mi size? Ama bu soru da güzel. Arkadaşım ben öyle boş soru hazırlar mıyım ya? Hazırlamam. Sorunun güzel tarafı şu. Şöyle çizdim. Bu DEC üçgeni. Şurası 2x. Şu da 6. Değil mi? Evet. Şu da muhteşem üçlü. Şunlar birbirine eşit mi? Evet. X, X, X mi? Evet. Dikkatinizi çekiyorsa burada bir dik üçgen var ve X hipotenüs. X 6'dan büyük mü? Evet. Bu 45, 45, 90 olsaydı X 6 olur muydu? Evet. Başka durumda X her türlü 6'dan büyük müdür? Evet. Yani X 6 veya 6'dan büyüktür. X 6'dan küçük olamaz. O yüzden atlamadan soruya cevap Ceyhan. Geçtim. Geldim sıradaki soruma. Aşağıda x ekseninin kestikleri noktaların apsisleri tam sayı olan f ve g doğrusal fonksiyonları verilmiştir. Fx eksi gx'in mutlak değeri fonksiyonu büyüktür 0 eşitsizliğini sağlayan 7 tane tam sayı var. Burada bir düzeltmemiz var. Sizde yazıyor, burada yazmıyor. Ne yazık ki bir sorun yaşıyoruz belli ki. X eksenini v ve birbirlerine kestikleri noktaların apsisleri tam sayı. Şimdi arkadaşlar bir kere şunu çizmek istiyorum ben. Bir kırmızı bir f fonksiyonu var şöyle. Bir de yeşil bir g fonksiyonu var şöyle. Bunları vermiş. Şimdi ben yeşilin mutlak değerini alacağım. F büyüktür mutlak değer yeşil. Yeşilin mutlak değeri şu mudur? Nereden biliyorum ben bu olduğunu? Çünkü eksi 10 10'a denk gelecek. Eksi 10 10. Şimdi adam bana diyor ki f yani kırmızı g'nin mutlak değerinden yani mordan büyük olacak. Bunu karşı tarafa atınca öyle çıkmıyor mu? O zaman kırmızı mordan büyük olacaksa kırmızı daha yukarıda olacak. Kırmızının daha yukarıda olduğu aralık burası. Şu iki sayının arası 0 ile 1 sayının arası. Burada 7 tane tam sayı varmış. O zaman bunun 8 olması lazım. Kesiştikleri noktayı buldum aslında ben. Şurası 8. Bu ne demek? Bunlar doğrusal fonksiyonlar arkadaşlar. Bu arkadaşa ben mx eksi 10 desem, bu arkadaşa da nx artı 10 desem n'nin negatif m'nin pozitif olduğunu biliyorum. Kesiştikleri noktanın 8 olduğunu söylerim. Yani mx eksi 10 ile nx artı 10'u birbirine eşitlediğim zaman x'i 8 buluyorum. O zaman 8m eksi 10 eşittir 8n artı 10. O zaman 8 parantezinde m eksi n, bunu sol tarafa attım, eşittir 20. Buradan m eksi n'nin yani eğimleri farkının 20 bölü 8'den 5 bölü 2 olduğunu buldum.
İlkini çözdüm. Bununla işim bitti. Devam edelim. Adam bana diyor ki fx ile gx'in çarpımının büyüktür 0 olmasını sağlayan 14 tane tam sayı var. Şimdi şöyle yapalım. Hem fx'in hem gx'in pozitif olduğu ya da hem fx'in hem gx'in negatif olduğu bir yer var mı? Gx'in negatif olduğu yer buranın sol tarafı. Orada fx kesinlikle pozitif. Oradan bu gelmez. Gx'in pozitif olduğu yer burası. Orada fx'in de pozitif olduğu burası var. Yani dikkatinizi çekiyorsa ikisinin de pozitif olduğu bir yer var. İkisinin de pozitif olduğu yerde çarpımları da pozitif geleceği için demek ki buraya ben a desem a tam sayı yukarıda öyle veriyor. Arada 14 tane tam sayı olabilmesi için buranın da a artı 15 olması lazım. Doğru mu? Bence doğru. O zaman yürüyelim. Buradaki eğimi nasıl buluyorum? İki noktanın iki noktası bilinen doğrunun eğimi. A artı 15'e 0 noktası. Sıfırdan A artı 15'i çıkarttım. Ya da ilk önce tabii ki y'leri çıkartacağım. Ondan 0 çıkarttım. Bu sıfırdan A artı 15 çıkarttım. Eksi A eksi 15. Bu arkadaş n'yi verdi? M'yi bulalım bir de. Orada da burada A'ya 0 noktası var. Burada 0'a eksi 10 noktası var. Sıfırdan eksi 10'u çıkarttım. 10. A'dan 0 çıkarttım. A bu da M'yi verdi. Ve ben M'yi n'yi biliyorum. M eksi N'nin 5 bölü 2 olduğunu az önce buldum. Burada. M'yi yazdım. N'yi yazdım. Eksi alt tarafı pozitif yaptı. 10 bölü A artı 15 eşittir 5 bölü 2. Hadi denklem çözelim. 10 parantezinde bu onları aldım. Payda eşitliyorum. A artı 15 burayla A artı 15 çarptım. Burayla A'yı çarptım bölü. Alt tarafta A kare artı 15 A geldi. Eşittir 5 bölü 2. Sonra da işlemimi yapalım. Şunla şu gitti. 2, 2'yi karşı tarafa attım. 4, 4 ile yukarıyı çarparsam 2 artı 15 ile 4'ü çarparsam 8A artı 4'ü çarptım. 60 eşittir. A kare artı 15 A'yı karşı tarafa attım. Aha böyle oldu. A kare artı bunu karşı tarafa attım. 7A eksi 60 eşittir 0 oldu. Bunu çarpanlara ayırsam A artı 12 ile A artı A eksi 5'in çarpımı geldi. A'nın pozitif olduğunu zaten görebiliyorum. O yüzden bu olmaz. A eşittir 5 oldu. Bana neyi soruyor hemen bakayım. Y fonksiyonunun x eksenini kestiği noktanın apsisini soruyor. A'yı soruyor. 5 geçtim. Geldim sıradaki soruma. Aşağıdaki koordinat düzleminde f fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre bu eşitsizliğin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor bana. Hemen yapalım. Bu arkadaşlar 1 bölü fx'in karesi demek. F üzeri eksi 2 küçüktür 1 olmasını istiyorum. Fx'in karesi 0 olabilir mi? Olamaz. Çünkü payda olduğu için sıfırın karesini yerine koyamam. O yüzden f kare kesin ama kesinlikle pozitiftir. F sıfır olamadığı için. Bu pozitifse karşı tarafa atabilirim demektir. 1 küçüktür f kare x. Bu ne demek arkadaşlar? F kare x'in birden büyük olması demek. F kare, hadi x'ini yazmıyorum. Eksi 1'in büyüktür 0 olması demek. O zaman f eksi 1 ile f artı 1'in çarpımının büyüktür 0 olması demek. Bunun bir kökü eksi 1, diğer kökü 1. Çizdim çizdim. F'den bahsediyorum şu anda, x'ten değil. Artı eksi artı yazdım. Ve artıları karaladım. Yani fx'in birden büyük ya da eksi 1'den küçük olması lazım. Fx'in birden büyük olduğu değerlere direkt baktım. Fx'in birden büyük olduğu değerler y eşittir 1'in üzerinde kalan değerler. O zaman şu aralıkta fx birden büyüktür. Bunun üzerindeki noktaları almayacağım çünkü oralarda fx 1'dir. O zaman eksi 3 0 aralığı gelecek. Eksi 3 0 aralığında fx birden büyüktür. Bu doğru. İkinci olarak eksi 1'den küçük olursa da olur dedim. Eksi 1'den küçük olursa da olur. Yani 1 ile 2 arasındaysa eksi 1'den küçük olacağını görüyoruz. O zaman 1 ile 2 arasındakiler değerlerde olur dedim. Direkt Denizli'yi işaretledim. Geçtim. Bu baba kalem olacak kadar zor bir soru değilmiş. Aha da son soru. Hadi çözelim. Bitirelim. Aşağıda x eksenini kestikleri noktanın apsisleri tam sayı olan f ve g fonksiyonları verilmiştir. Oo, inanılmaz bir yanlış yapılmış burada. Onu düzeltiriz arkadaşlar. Sadece f fonksiyonu var. Onu da burada yazmış. Bunun nereden geldiyse sizde doğrudur umarım. Yukarıda dikkat koordinat üzerinde f fonksiyonu grafiği verilmiştir. Fx'in mutlak değeri eksi 5 bölü x artı 1 büyüktür eşittir 0. Fonksiyonun x eksenini kestiği noktanın apsisi nedir diye soruyor bana. Şimdi fx'in 5 olduğu değerlerden bahsetmek istiyorum. Fx'in 5 olduğu değerler 4 ve eksi 6 arkadaşlar. Aslında şöyle iki parça yapacağım ben bu soruyu. Biraz karışık olduğu için. Sonra da bir düzeltme yapacağım. Onu göstermeye çalışacağım. Şimdi burada fx'in 5'ten büyük olduğu değerler için ya da fx'in eksi 5'ten küçük olduğu değerler için, ki eşitliği buraya almayayım ya da eşitliği buraya da alabilirim, fark etmez. Eşitliği buraya alayım. Yukarı taraf ya sıfırdır ya da sıfırdan büyüktür. Dikkatinizi çekiyorsa. Ya sıfırdır ya da sıfırdan büyüktür. O zaman alt tarafında sıfırdan büyük olması halinde bu sağlanır. Yani x artı 1'in sıfırdan büyük olması halinde yukarısı sıfır ya da pozitif, sıfır ya da pozitif olan bir sayıyı pozitif bir sayıya bölersem sıfır ya da pozitif çıkar. Bu ikisini sağlayan, birden sağlayan şeyler de bu sağlanır dedim. O zaman fx'in 5'ten büyük olduğu var mı? Yok. Fx'in 5 olduğu var mı? Var. Bir tane 4. 4 de kesin sağlanır. Çünkü 4'te 0 oluyor. 4'ü şuraya yazayım.
Fx'in eksi 5'ten küçük olduğu yer eksi 6'nın sol tarafı dikkatinizi çekiyorsa. Eksi 6'nın sol tarafı dediğimiz şey şu. Değil mi? X büyüktür eksi 1 mi burada yok. O zaman burada sağlanmaz. Ama eksi 6'da sağlanır, onu almam lazım. Neden eksi 6'da sağlanır, onu almam lazım? Çünkü eksi 6'da 0 yapıyor, onu almam lazım o yüzden. Yani burada tamam. Bu ikisine tamam. Devam ediyorum. Bir de fx'in 5 ile eksi 5 arasında, yani negatif olduğu zamanlarda x artı 1 de negatif olursa sağlanır. Fx'in 5 ile eksi 5 arasında olması ne demek? Arkadaşlar eksi 6'dan 4'e kadar 5 ile eksi 5 arasında değerler alıyor. Birleşim 4'ten sonsuza kadar 5 ile eksi 5 arasında değerler alıyor. Ama adam benden istiyor ki x eksi 1'den küçük olsun. O zaman bu kısmı olmaz. X eksi 1'den küçükse eksi 6 ile eksi 1 arası olur. O zaman aslında buradaki değerler de tam sayı değerlerini diyor ya, x g fonksiyonu orayı salla. Bunu sağlayan x değerlerinin tam sayı değerlerinin toplamını soruyor. Sizde yazıyor zaten. X tam sayı değerlerinin toplamı eksi 5, eksi 4, eksi 3 ve eksi 2 var. X tam sayı değeri. Eksi 6 var ve 4 var. Bunların hepsinin toplamının 4'lerin gittiğini görürsem eksi 16 olduğunu da görürüm. Ama bu soru böyle çözülmez işte. Bu soru nasıl çözülür? Şöyle çözülür arkadaşlar. Aynen şöyle çözülür. Şimdi fx'in 5 olduğu değerlere ben yukarının kökleri diyeceğim. Fx'in mutlak değerinin 5 olduğu yerlere. Fx'in mutlak değerinin 5 olması demek fx'in 5 ya da fx'in eksi 5 olması demek. Şimdi dikkatinizi çekiyorsa fx eşittir 5, yani y eşittir 5, fx'e teğet. Bu ne demek teğet olması? 5'te çift katlı kök var demek. Fx'in mutlak değerinin fx'in eksi 5 olduğu yerde y eşittir 5, fx'i kesiyor, o zaman eksi 5'te tek katlı kök var demek. Eksi 1 de aşağının kökü. Soru buradan sonra bitiyor. Ama en sağdan neyle başlayalım? X artı 1 en sağda pozitif zaten. 5'in sağında mesela şu noktada 5'in sağından bir nokta seçtim. Bu noktada nasıl söyleyeyim? Fx 0 olduğu için yukarı taraf negatif olduğu için en sağa eksi koyacağım. Sonra eksiyle devam edeceğim. Sonra artı ile devam edeceğim. Sonra eksiyle devam edeceğim. Buraları bayağı yanlış yazdım bu arada. 4'te çift katlı kök var. Eksi 5 olduğu yerde eksi 6, eksi 6'da tek katlı kök var. Buraları düzeltelim. Paydayı 0 yapan değerler hariç 0 yapıyor ve karalıyorum. 0 olabilir. Pozitif olabilir. O zaman eksi 6, eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2 ve 4 benim işime gelen köklerdir dedim. Yine eksi 16 çıktı. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.